Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm Müslüman kardeşlerim. Oruç hakkında biraz bilgi vereceğim. Oruç belirli bir saat aralığında kendini aç bırakma. Hani yeme içmeden uzaklaşmaya denir. Aynı zamanda günah işlememe, yalan söylememe, kötü alışkanlıkları bırakma, daha çok Kur'an'a yönelme, daha çok bu Allah'ın dinine yönelme. Bunlarla beraber e, gidilmesi gerekirken bizim birçok insanımız bunu sadece belirli bir saat aralığında kendini aç bırakıyor. Ben farzımı üstünden kalk, e, işte farzım gitti. Ama bilmiyor ki o oruçtan belki çok az bir sevap alacak. Gidiyor gene küfür ediyor, günah işliyor. Hani diyeceklerim, oruç sadece aç bırakılmaz. Allah'ın dinine daha çok yöneliriz Ramazan ayında. Ve bu şekilde bir alışkanlık kazanırsak bunu diğer on bir ayda da zaten gösteririz. Mesela Allah'ın beş tane farz kıldığı şey vardır. Bunlardan biri namaz, oruç. Diğer üçünü saymaya gerek yok. Allah namazı da farz kılmış, orucu da. Bazı insanlar namaz kılmayıp oruç tutuyor. Namazın e, fazileti, hani kılmamak biraz daha büyük bir günahtır. Çünkü hasta mısın? Hasta, daha böyle hasta, hastanede uzanarak kılanlar bile var yani. Hani da, namaz kılmıyor, oruç tutuyor. Yani böyle olmaz yani. Diyeceklerim bu kadardı. Allah onları ıslah etsin. Allah bizim günahlarımızı affetsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.